Hayatta ben en çok babamı sevdim. Kara çalılar gibi yardan bitme bir çocuk, çarpıp bacaklarıyla ha düştü ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semti. Geldi mi de gidici. Hep, hep acele iş. Çağın en güzel gözlü maarif müfettişi. Atlas'tan bakardım nereye gitti. Öyle öyle ezber ettik gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldum mu. 40'ı geçerse ateş çağırırlar İstanbul'a. Bir helallaşmak ister elbet değil mi oğluyla? Tifoyken başardım bu aşk oyununu. Oh dedim. Göğsüne gömdüm burnumu. En son teftişine çıkana değin, koştururken ardından o uçmaktaki devin, daha başka tür aşk var, geniş sevdalar için. Açıldı nefesim, fikrim, canevim. Hayatta ben en çok babamı sevdim.